Hangi durumlarda tüp takılmalı veya takılmamalı? Hangi durumlarda antibiyotik verilmeli veya verilmemeli? Aslında şöyle bir şey var. Ee, sessiz ilerleyen orta kulak iltihabında, işte orta kulak sıvısında diyelim, iltihap şeklinde değil o. O sıvıda antibiyotiğin fayda görmeyeceğini biliyoruz. Antibiyotiğin etkin olmayacağını biliyoruz. Ama yine veriliyor. Hangi mantıkla veriliyor? Kimlere verilmeli, kimlere belki verilmemeli. Tüp takma da aynı, eşit. Yani o sıvıyı boşaltmak, evet çocuğun e, işitmesini o an için açacak, üç beş ay açacak ama sonra tekrar mekanizmayı düzeltmezseniz tekrar oluşacak. Yani o mekanizmayı düzeltmek daha önemli. Peki antibiyotik vermek ve tüp takmak bizim, bize ne gibi artı sağlıyor? Aynı şekilde orta kulak iltihabı sonrasında biriken sıvılarda da aynı mantık. Tabii biraz daha antibiyotik ön plana çıkmakla birlikte. Şimdi şöyle bir şey var. Biz antibiyotiği öncelikle kulaktaki bu durumlarda, yani sıvı birikiminde veya orta kulak iltihabında birinci görevimiz çocuğun komplikasyonlardan korunmasıdır. Nedir bunlar? İşte olabilecek beyin apseleri, menenjit gibi durumlar, özellikle orta kulak iltihaplarında, akut orta kulak iltihaplarında bunları önlemektir. Yani antibiyotiğin amacı, antibiyotik yokken insanlar çok acılı komplikasyonlar yaşamış. Özellikle kulakta antibiyotiğin etkinliği hani çok da ön planda değilken yine antibiyotik kullanması, kullanılması bu mantıkla. Yani sizin oluşabilecek komplikasyonları engellemeniz için. Ama şöyle söyleyeyim, ben çocuğuma böyle durumlarda antibiyotik kullanmadım. Yani orta kulakta sıvı biriktiği dönemler de oldu iki çocuğumun çocukluğunda antibiyotik kullanmadım, takip ettim. Ama niçin? Şimdi e, siz eğer e, doğru altyapıyı düzelten, işte ortamı düzelten, e, enfeksiyonlara yol açmayacak bir e, tedavi programı izleyen tedaviyi yapıyorsanız, işte e, tuba östakiyi açıcı, burnu açıcı tedavileri güzel e, takiple yapıyorsanız ve de takip ediyorsanız, kendi çocuğumdan bahsettim. Niçin? Çünkü kendi çocuğum gözümün önünde. Sürekli takip ediyorum. Böyle durumda takibe göre karar vermek daha önemli. Çünkü şöyle söyleyeyim, mesela bir iki hasta modeli size sunacağım. Birincisinde hastaya diyorsunuz ki Evinde şu şu önlemleri almalısın. Gece kalorifer yakmamalısın, alerjik ortamları yok etmelisin, e, çocuğunun yanında e, sigara içmemelisin veya başkası içmemeli. E, eğer hastanın imkanları, entelektüel düzeyi iyiyse zaten e, çocuğunun yanında sigara içmediği gibi evinin şartları da iyi olmakla birlikte, yani hani taş bina değil, rutubet yok, işte ne bileyim yerlerde çok halı yok, parke, yani e, güzel ortam sağlamış, işte kimyasalları çok kullanmıyor. Bu hastaya bunları söylediğinizde yapmadığı kısımlar varsa da hemen düzeltiyor. Çünkü onun hayatında çocuk öncelik. Yani yaşarken öncelikle çocuğu için yaşıyor. Çocuğunun şartlarını çok iyi olgunlaştırıyor. Her şeyi getirip evinde en doğru şekilde yapmaya çalışıyor. Kendisinden ziyade çocuğu için çok öncelik. Böyle bir durumda ben kendi çocuğuma antibiyotik vermediğim gibi, tüp takmadığım gibi öyle bir ailenin çocuğuna da gerek yok. Takip ederek, mekanizmayı düzelterek bu olayı geriletebiliriz. Bu şansımız çok çok yüksek.